Atılan işçiler geri alınsın. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Arkadaşlarımız 2 gün öncesinde Kod 49'la işten çıkartıldılar. Verilen işi ısrarla yapmamak dediler. Fakat iş tanımlarında arkadaşlarımızın verdikleri tebligatları dağıtma gibi bir lüksleri yok. Bu arkadaşlarımıza artı iş yükü olarak yansıtıldı ve arkadaşlarımız bu verilen tebligatları dağıtmadıkları için işlerinden çıkartıldılar. Bu yaptığınız hukuksuzdur. Bu yaptığınız kanunsuzdur. Arkadaşlarımızın iş tanımında olmayan bir işi yaptırmaya çalışıyorsunuz. İş yükünü arttırıyorsunuz. Artan abone sayılarını tartışmazken, artan abone sayılarını asla bu arkadaşlarımıza yansıtmazken tutuyorsunuz bir de iş yükü olarak bu arkadaşlarımızın sırtına perakendenin yapması gereken işleri yaptırıyorsunuz. Bu arkadaşlarımızı şu kriz ortamında açlığa, sefalete mahkum bırakıyorsunuz.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.
9 yıldır Uludağ Elektrik'te çalışıyorum, endeks okumada. Bu zamana kadar hiçbir şekilde işimi aksatmadım bir gün bile. Ve %97 oranında bir başarıya sahibim. Arkadaşlarım da öyle. Ve bize ek bir iş talep ettiler. Biz bu ek işi yapmak istemiyoruz diye şu an bizi çıkarmış bulunuyorlar. Yani biz kesinlikle yapılan bütün suçlamaları kesinlikle kabul etmiyoruz hiçbir şekilde. Çünkü ben işimi en iyi şekilde yapıyorum ve suçsuz yere bugün işimden oldum. Ama bunu bilsinler ki kesinlikle hiçbir şekilde kabul etmiyorum ve bunu araştırmasını da istiyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Öyle bir örgütlenme modeli yürüttüler ki Bursa'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den Balıkesir'e, Balıkesir'den Yalova'ya kadar tüm işçi arkadaşlarımız tek tek işçi arkadaşlarımız tarafından gezildi ve sendikamıza üye yapıldı. Çok kısa bir süre önce de yürütülen bu mücadelenin bizler meyvelerini almaya da başladık. Burada toplu iş sözleşmesi için bakanlığa yapmış olduğumuz müracaatlar da bir kesinlik kazandı. Muhtemelen 2 gün 3 gün sonra da Ulu Elektrik yöneticilerinin eline de yetkimizin kesinleştiğinin belgeleri geçmiş de olacak.
4 tane işçi arkadaşımıza çektikleri yük yetmiyormuş gibi bir de angarya işler yükleyerek iş yükünü daha da arttırmaya kalktılar. Bu uygulama asla kabul edilemez. Asla kabul etmeyeceğiz de. Biz evet bir alın teri döküyoruz. Biz burada çalışıyoruz. İşçilerimiz akşam evlerine çocukların ekmek parasını buradan götürüyor. Evet, hepsine kabul. Ama dediğimiz gibi angaryaya iş yüküne asla müsaade etmeyeceğiz. Ama bugün kalktılar, biz burada bu basın açıklamasını yapacağız dediğimiz esnada 12 yıldır servisten mahrum bırakılan işçi arkadaşlarımıza döndüler, dediler ki sizlere servis tahsis ettik, evinize servisle gideceksiniz. 12 yıldır yapmadıkları işi yaptılar bugün. Servisi, o servisleri de arkadaşlar bu birlik beraberliği sağlayalım. Kalıcı hale getireceğiz, kalıcı hale. Öyle geri dönmek yok. Bugün sizin buraya fiili gelişiniz daha toplu iş sözleşme yetkisi için adım atmadan ilk kazanımızı elde ettirdi. Olmayan servis uygulamalarını getirttiler, bizim önümüze koydular. Hukuksuz bir şekilde işten attığınız işçi arkadaşlarımızı bir an önce tekrar işbaşı yaptırın. Yok hayır. Biz bildiğimizi yapacağız. İşten attığımız arkadaşlarımızla birlikte geri işe almayacağız diyorsanız da unutmayın ki karşınızdaki 12 yıllık Sarı Sendikanın defteri kapandı, bitti. Yarın avukatlarımız aracılığıyla arkadaşlar acil bir görüşme talebimizi yenileyeceğiz. Hiçbir arkadaşımızın en ufak bir şüphesi olmasın. Bu işin peşini asla ve asla bırakmayacağız. Arkadaşlarımız işbaşı yapana kadar burada bize iyi olan, bize güvenen, enerji işçilerine yakışır bir toplu iş sözleşmesini işçi arkadaşlarımızla birlikte beraber hayata geçirmeden bu işin arkasını asla ve asla bırakmayacağız.